Merhaba Balık burcu, yükselen burcu balık olanlar, ay burcu balık olanlar. Evet, yani bütün dünyadaki balık burçlarına bakıyoruz şu anda, o kadar geniş kapsamlı. Evet, sizlerin de yine Mart sonu haftası diyelim. Videonuzu çekmek için karşınızdayım. Bundan böyle artık ayı 3'e böldüm. 10-10'ar günlük periyotlar halinde video çekmeye karar verdim. Sanırım daha verimli ve daha güzel olacağına da eminim. Şimdi 20 Mart'ta tabii ki Koç burcu, Güneş Koç burcuna geçti ve ilkbaharın müjdecisi bahar başlamış oldu. Sonrasında da ne oldu efendim? 28 Şubat'ta da bir yeni ayımız doğacak Koç burcunda. O da yenilikler getirecek bize tabii ki. Koç burcu da zodyaktaki ilk burcumuz olduğu için efendim artık yeni astrolojik yılımız da başlamış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hemen balıklarımızın kartlarını çekmeye başlayalım bakalım. Son haftamızda Mart'ın nelerle karşılaşacaklar? Artık koca bir kışı geçirdik. Balıklarda da inşallah biraz aydınlanma oldu. Güneş tutulması ve balık burcunda bir yeni ayla birlikte biraz böyle mutluluklara, kendi özgür kanatları altına, yani kanatlarıyla uçmaya başladılar balıklarımız. Bakın, bol para, mutluluk, hemen ilişki anlamında da evlilik, söz, nişan, düğün, bayram. Ben şimdi bu kart çıktığında tabii ki böyle söylüyorum. Bunu kartı tarottan biraz bir parça anlayanlarınız bilebilir. Her zaman 4 tane olanağınız olacak. Çok seçenekleriniz olacak. Kısmetli bir insansınız. Jüpiter ve Neptün sizin yönetici gezegenleriniz. Jüpiter şans veriyor. Neptün biraz sizi böyle kötü karamsar, sisler perdesi, bazen yönünü bulamama, karamsarda bırakabilir ama Jüpiter şans veriyor. Bakın biraz balıkların sanki böyle aşk yolları da açılıyor gibi, kısmetleri artıyor gibi. Yalnız balıklarımız hala o ateşli hallerinde. Hani hep gülüyorduk ya, yine Mart'ın son haftası da öyle olacaklar. Sanki su grupları, yani özellikle balıklar su grubu gibi değil de biraz, çünkü sessiz olur ama çok konuşuyorlar ve çok ateş, aslan grup, aslan burçları gibi <laughs> aslanlaşmış artık diyoruz onlara da. Balık burçlarımızda da böyle bir yakıcılık, ateşlilik var bugünlerde. Evet, çok güzel hayalleri varmış. Bakın, özgürlüğünü arayan balıklarımız var. Hamile olmak isteyen balıklarımız var. Doğurganlık, bolluk, bereket isteyenler var. Evet, doğurgan, yani toprak ana doğurgandır biliyorsunuz. Bire bin verir. Tıpkı bu kart onu da simgeler. Hem hamilelik, bebek isteyenlerimize efendim çok güzel bir müjde de olabilir. Onun sonrasında Bolluk bereketi temsil eder. Bu da özgürlüğünüze kavuşmak için sizin fenerle bir yolculuğu, hani şurada arkada bakın bir fener var. İşte o fenerle böyle mum gibi özgürlüğünüzü arıyormuşsunuz. Maddi özgürlüğünüzü sanırım veya maddi manevi diyelim biz ona. Çünkü bakın olumluya giden bir de bekleyişleriniz var efendim. Özgürlük demek maddi anlamda özgür olan insan, gerçekten maddi kazancı olan insan özgür insandır günümüzde. İyi haberler var, sorunların çözümlenmesi var, gayet güzel şeyler var, hayatınız bir güzelliklere açılıyor derken şu kararsızlığı bırakın. Mart'ın son haftası gibi, yani yeni ayla birlikte sizlerde de bir yenilenme olacak. Tekrar. Fakat lütfen bakın, kararsızsınız. Şu ileriye yan duran bir insan kararını verememiş. Ciddiyetsizlik, samimiyetsizlik de demektir. Kendinize de samimi olunuz. Biraz böyle daha kendinize samimi olun derken önce ne istediğinizi bilin, sonrasında gidin yola çıkın. Bakın mesela ben şu kalemi yapabilirim. Evet. Alırım tüy, çiçek, bunu yapabilirim ama yapacağıma inancım yok. Yani biraz inanç eksikliği var balıklarda. Çok güçlü ve yapacağına inanmalılar ki o işi başarabilsinler. Biraz üçüncü kişilerle alakalı mücadeleleri olacakmış. Hemen bu kartta tabii bırakmıyoruz. Tepe noktasında çıktığı için o kartımız. Hemen böyle hemen güzelliklere doğru bakalım. Tekrar bir açılım yapıyoruz. Evet. Yanlışlıkla çakra enerji kartlarını almışım. Onları biraz sonra çekeceğiz, söyleyeceğiz. Bakın balıklarımıza bir toprak ana çıktı yine. Bu güven isteğidir ya da bir çok yakın arkadaşınız olabilir, dostunuz olabilir, toprak grubu, balık erkekleri bir kadını kafaya takmış olabilir. Aman altında da aldatma. <laughs> Evet, bakın dikkat edin ki efendim, biraz balıklarda Neptün sisler perdesi önünüze çıkan insanlara biraz dikkat edin. Bakın yine kararsız kuşkuculuklar var. Tekrar daha güzel kartlara doğru diyoruz. Yeni bir hayat var, daha iyisini istiyoruz. Kendi yoluna gidiş var. Bir daha çekiyoruz efendim güzel kartları. Balıklar evet bir tane attı, onu da söyleyeceğim şimdi ama daha güzel bir kart balıklarımız için efendim. Evet, adalet kartı çıktı ve bir karşılaşma çıktı. Bakın çok güzel istenilen kişiyle karşılaşılacak ve adalet kartı çıktı. Balıklarımız için efendim aşk kartını şöyle bir kendini atan kart, aşk kartını verelim. Çünkü gerçekten balıklarımızın ihtiyacı olan bir aşk. Aşk hayatları iyi olduğu zaman balıkların iş hayatı, her hayatları güzel oluyor. İş, aşk hayatıyla çok birebir ilintili ve bağlantılı götürüyorlar. Çünkü çok duygusal oldukları için balıklarımıza efendim güzel bir de melek kartı seçelim şimdi hemen.
Evet, meleklerimiz balıklarımız için bakalım öğütler neler veriyor. Allah'ın izniyle her şey bir sebepten oluşuyormuş efendim. Pişmanlık, mutluluk, buruk sevinç yaşamayın. Bakın yeşil muradınız olacak. Burada güzel bir hayal var. Hayaliniz gerçekleşecek. Onun için lütfen umut ışığını hiç tükenmeden umut ışığını arayınız. Hemen çakra enerji kartlarıyla bir de şöyle enerji kartı çekelim bakmadan. Evet, rastladığım her varlığın içinde bir öğretmen var ve ben bir şeyler öğreniyorum. Bakın, güzel bilgiler, güzel şeyler size gelecek. Bu bilgilere edineceksiniz. İstediğiniz o bilgilere kavuşacaksınız. Size hatta çok güzel bir de olumlama vermiştim. Her videomda da veriyorum genelde. Balıklarımız için en doğru kararları veriyorum. Evet, Mart sonuna kadar muhakkak ki bu efendim olumlamayı yapınız. Onun sonrasında Nisan videomu izleyiniz. 2017 Nisan videosu Neslihan Şirin YouTube kanalında ve Mart videosunun sonunu bir kere daha izlemenizi istiyorum. Hepsini böyle bir karma yaparsanız bir fikir edinebilirsiniz. Hoşça kalın balıklar, sizleri seviyorum.